Yapılınca güzel şeyler olabiliyor. Yeter ki yapmaya gayret edelim. 55 günde 50 metrekare, 50 metrekare yanında 50 metrekare bahçesi var. Haliyle 100 metrekare kullanım alanı gibi oldu. Dünya standartında bir şey var, bir söylem var. Sürdürülebilir kalkınma, sürdürülebilir yaşam alanları. Biz de onu yapmaya çalıştık. Sürdürülebilir bir mekan, yaşam alanı oluşturmak için gayret ettik ve bu ortaya çıktı. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başından itibaren bu arada mühendislerimiz, mimarlarımız hep bulundular. Evin içindeki eşyanın tasnifine kadar da çalışıldı ve ortaya bunlar çıktı. Bundan sonra Allah bir daha bize böyle bir afet yaşatmasın diye dua ediyoruz. Yeni yaşam alanımızın ilçemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Güzel günlerde, afetsiz günlerde kullanmayı Allah nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Üçüncü depremde ikiz deprem diyor. Dünyanın en büyük kara depremini yaşadık. İkiz deprem diyorlar. Üçüncü depremde ben Osman Bey'le Latif Bey'e söyledim. Çok kızdı, ekip geldi. Yemek tırımızı getirdi. Biz üçüncü depremde elimde çorba çorba dağıtmaya çalışıyorum. Herkes elindeki çorbayı bıraktı. Can havliyle kaçmaya başladı. Üçüncü deprem ama dibimde Eyüp Sultan'ın tırı bizden önce gelmişti. Yemek tırı ekibiyle birlikte gelmişti. Candan, cani yürekten, cani yürekten. O yüzden bunlar şimdi söyleniyor da o zaman da ne kadar önemli olduğunu sağına bakıyorsun, Eyüp Sultan orada. İçindekilerle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Can havliyle yardımcı olmaya çalışıyor. Neyi varsa vermeye çalışıyor. Bu çok kıymetli bir şey. Ölümü anlamak çok zor. Ancak inanç ve imanla biliyoruz ki onlar cennette. Onlar çok güzel yerdeler. Ama geriye kalanlar da biraz önce Deniz kardeşim söyledi. Bize emanet. Şehitlerimizin bize emaneti. Kurucu Aile Bakanı iken Cumhurbaşkanımızın talimatıyla dedi ki hiçbir şehidimizin yakını mağdur olmayacak, muhtaç olmayacak. Biz kerim devletiz. Kerim devlet olmak demek bu ihtiyaçların giderilmesi demek. Kerim devlet olmak demek bu ihtiyaçların gereğini yapmak demek. Sosyal devlet demek. Büyük millet olmanın gereği yapıldı. Herkes buraya koştu. Bütün dünya buraya koştu. Herkes neyi varsa buraya verdi ve hamdolsun bugün artık Allah'ıma hamd ediyorum böyle bir milletin evladı olduğumuz için, böyle bir inançtan, böyle bir medeniyetten geldiğimiz için. Şimdi karşımızda kalıcı konutlarla Eyüp Sultan Başkanımızın, ilçe başkanımızın şahitliğiyle bugün açılışını yapıyoruz. Türkiye yüzyılı depremden zarar gören, canı yanan, Allah'ına şükredip Hakikaten liderine inanan ve bunun için gayret gösteren İslahiye'nin yüzyılı olacak. İslahiyelerin ananının, babalarının, kız kardeşlerimin, gençlerin yüzyılı olacak diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyor. Güle güle oturun. Güzel günlerde oturun. Rabbim bir daha bu acıları tattırmasın. Çok daha güzel şartlarda bir araya gelelim diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyor. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Sağ olun.
6 Şubat depreminde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da Allah'tan şifa diliyorum. Hepinizin malumu depremin ilk gününden beri Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, koordinatör valilerimiz, mülki idare amirlerimiz, belediye başkanlarımız ve her birimiz elimizde olan imkanların sonuna kadar kullanarak bölgeye hizmet etmeye çalıştık, yaraların sarılmasına çalıştık. Bu yara sarma faaliyetlerinden bir tanesi de belediye başkanlarımızındı. Eyüp Sultan Belediye'mizin yaptırmış olduğu konutların açılışı için buradayız. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.